Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz?
O meşhur geçen sene çektiğimiz takipçilerim iftar...
Çok heyecanlı be, çok heyecanlı.
Hadi.
Takipçilerim iftar yemeğimi belirliyor videosu çekiyoruz.
Bir sene oldu mu be?
Bir sene oldu mu?
Aşağı yukarı olacak tabii.
Ya.
Ramazan'a bir sene olacak.
Yani bir bakınca geriye dayı bir sene ya. Bir sene önce çekmişiz o videoyu.
Evet. Çok daha tutulmuştu. Çok isteniliyor hala.
Aynen, o yüzden Ramazan'da gelmişken hazır biz de böyle bir video çekelim dedik. Story'yi paylaştım. Story'de 1 ve 2 olarak iki tane menü gösterdik. Yani hatırlıyor musun dayı? Markette herkes maskeliydi.
Şu anda da birçok market, zincir marketler yine maskesiz almıyor.
İnanamıyorum.
Ama
Böyle maske üstüne maske takıyorduk korona.
bizim burada yakınımızda bir market var.
Çok güzel de bir yemek seçtiniz. Bugün onları yapacağız iftara kadar. O zaman hemen geçelim çünkü vaktimiz azalıyor. Erken ezan okunuyor.
Evet. Evet.
Hadi geçelim.
Evet.
Makarna alacağız ya.
Aynen. Gel bakayım buraya.
İçine oturayım mı?
Ya saçmalama, plastik şey.
Ama ben küçük bebeğim ya, o yüzden.
Ha, bebek misin hala? Bebekmiş.
Aha bulduk.
Dur dur dur.
Ekmek karışımı. Fırıncılar acaba ondan alıyor mudur?
Kim?
Fırıncılar şu ekmek karışımından almıyordur. Kendi yapıyordur değil mi?
Herhalde. Şimdi birçok eksiğimizi aldık ya. Ne yapıyorsun ya? Ya ne yapıyorsun? Bir dur ya. Ne aldık şimdi?
Bilmem.
Sosumuzu aldık, makarnamızı aldık, kakaomuzu aldık, limonatamızı aldık. Eksiklerimiz var.
Bir ben almamışız herhalde.
Onları da eksikler var. Eksikleri yol üstündeki başka bir markete uğrayıp alacağız. Bir tek buradan köri alalım. Hadi çıkalım.
Bak bak. Masrafsız market kuruyorum.
Bım.
Buraya editliyorsunuz. Instagram'dan Tuana'yı etiketliyorsunuz.
Gökmen Bey.
Öde.
Alışverişimizi yaptığımıza göre diğerine geçebiliriz.
Öde.
Evet. Eksiklerimiz var daha. Onları halledeceğiz.
2 saatimiz kaldı Gökmen Bey.
Ne oldu ya?
Yarışmacılara menüyü, evet, yarışmacılara beğendirebileceğinizi düşünüyor musunuz acaba?
Son 2 saat kaldı mı? Allah Allah.
Ha, yani bütün yemekleri ben mi yapıyorum? Öyle mi konuştuk yani? Hani kanal senin kanalın yani.
<laughs>
Yarışmacıların menüleri sizden daha iddialı. Siz ne diyorsunuz?
Seni ezip geçeceğim. Rahat ol.
Akşam puan durumu sizce ne olmalı?
Şimdi özellikle gözüme kestirdiğim iki kişi var. Pek benden hoşlanmıyorlar. Farkındayım. Bana özellikle puan vermeyecekleri onun da farkındayım. Yani puan vermeyecekler. Bir de zaten son yarışmacı benim yarışanlardan. Bugün son gün. Bugün puanlama günü.
Hı.
Şimdi onlar tabii güzel yemek yapamadıkları için ben istediğim kadar güzel yemek de yapsam bana kesin puan vermeyecekler. Farkındayım ama sıkıntı yok.
Fark etmez yani.
Gökmen Bey, 5 çeyrek altın alabileceğinizi düşünüyor musunuz?
Dikkat et.
Tamam, düşünmeye devam edin o zaman.
Sadece düşünüyorum ama.
Alışverişimizi yaptık geldik. Yorucuydu ya. Çok sıcaktı, çok kalabalık marketler.
Bir de oruçlu olunca insan kafasına vuruyor değil mi?
Kafasına vuruyor bir de şey yani herkes hani niyetli ve marketler çok kalabalık.
Evet.
İnsanlar çekilmiyor, böyle reyonun önünde böyle boş boş bakıyor. Sinirleniyorum haliyle o zaman. Böyle kafasını alıp reyona böyle bir sokup çıkartasım geliyor ha.
<laughs> Şu değil mi? Şu hareket.
Yani bir çık önümden. Yani ben müsaade istiyorum, vermiyor falan. Menüyü bir say tekrardan.
Çorba. Ne çorbası? Mercimek çorbası yapıyoruz. Kendi elimizle yapıyoruz bu arada. Hazır almadık. Mercimek çorbası, soslu makarna, köri soslu tavuk, yanına salata ve mozaik pasta.
Mozaik pastamızı. Yani sadece makarnanın sosu hazır olacak. Onu alacağız. Ya bu yaptığımız yemeklerin hepsini ilk defa yapıyoruz.
Her yemek videomuzda zaten denemediğim şeyleri denemeye çalışıyoruz.
Evet. Evet, deneme ilk defa deneyeceğiz.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım geçelim.
Başlayalım.
İyi seyirler şimdiden.
Evet Gökmen Bey.
Soğan patateslerimizi koyduk.
<laughs> Vallahi var ya, sende tam kadınlık şeyi var biliyor musun? Böyle evde oturup yemek yapan kadınlar gibisin.
Yok be. Hiç anlamam.
Tam öyle döküyorsun ama yemeği öyle döktün.
Burada Cevher Yaylacı'dan gördük bir şeyler. Anne.
<laughs>
Kettle'da suyumuz kaynasın, suyumuzu koyacağız.
Tamam.
Tamam, sütünü koy. Şekerini koy.
Kaç kaşık?
5 kaşık.
Ne diyor dayı?
Şimdi 3 yemek.
3 yemek kaşığı eritilmiş demir yağı.
Gel biraz da sen bızlat.
<laughs> Hı. Evet.
Bızlattık, sosunu koyduk.
Sos da yaptık ona ayrı.
Salçalı malçalı.
Aynen.
Tabii bu konuda Gökçe Tiryaki'den yardım aldık. Şimdi onun hakkını yemeyelim. Yani arkadaşlar bilmiyoruz hani o kadarcık da olacak.
Anne teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bunu da mı koyuyoruz?
Evet, kimyon da koyuyoruz.
Evet, kimyon da koyduk. Yeter.
Evet, 3 saat yaptıktan sonra
Evet, şimdi çorbayla şeyi yapmıştık önceden.
tatlıyı tatlı oldu.
Tatlıya.
Dolaba da koyduk buzdolabından sonra.
Çorba da oldu. Biz o sırada bir iki saat dinlendik. Ondan sonra.
Girdim.
Anladın mı? Tavuklarımız, biberlerimiz iyice saldı kendini. Kremamızı, bir paket kremamızı döküyoruz.
Koyayım mı hepsini?
Koy. Koy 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 koy.
Tamam. Buyurun siz de.
Şimdi sosumuzu hazırlayacağız. 1,5 su bardağı suyumuzu koyduk aşkım.
Ve bütün hepsini koyuyorum.
Al oradan bir yemek kaşığı kendine. Şimdi bu kaynayana kadar sadece karıştıracaksın.
Tamam.
Ama dibinden dibinden tutmaması için.
Umarım doğru kaşıkla karıştırıyorum.
Fark etmez, o önemli.
Evet, bu da hazır. Bu da tamam. Şimdi sadece salata da tamam şurada. Ezan okunması kaldı bir tek. Evet. Biz yemeklerimizi yedik. Yemek göstermeyi biliyorsunuz ki hiç sevmiyorum. Bu yüzden yediğimiz yemekler hakkında yorum yapmak istiyorum. Makarna güzel ama ben bilmiyorum, normal salçalı makarna sevenler burada mı ya? Ben gerçekten sadece salçalı makarna ve mac and cheese, bu arada mac and cheese çok iyiydi. Hala denemeyenler varmış bu arada. Arkadaşlarım falan denememiş. Lütfen siz de denemediyseniz A101'in mac and cheese'i çok güzel.
Makarna bilmiyorum yani. İdare eder. Bir daha yapar mıyım tek başıma olsam yapmam. Tavuğu körili denedim. Güzeldi yani. Ama normal tavuğu, böyle pişmiş tavuğu daha çok tercih ederim. Ben sanırım yediğim yemekler dışında farklı tatlar tatmayı sevmiyorum. Bunu fark ettim şu an. Salata normal salataydı işte. <laughs> Başka tatlı. Oo. Bir şey diyeyim mi? Ben bu zamana kadar neden mozaik kek sevmiyormuşum? Neden hiç yapmamışım? Gerçekten anlamıyorum. Mozaik keki geçen gün okulda yedim. Ve dedim ki mozaik kek yani tadı gayet güzeldi, orada yapalım. Ve yapılması o kadar basit bir tatlıymış ki her zaman yapacağım bundan sonra. Ama bundan önce mozaik keki sevmiyordum çünkü biraz onun dışında her şey çok güzeldi. Çok tatlı bir iftar yemeği geçirmiş olduk. Onun haricinde sonuçta ailemle birlikteydim. Eğer bu serinin diğer Ramazan'da devamını gelmesini <laughs> istiyorsanız, hayır tabii ki bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız aşağıda YouTube kanalıma abone olup beni takip edip ve bildirim çanını açıp ve yorum yapıp bu video hakkında beni Instagram'da da takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere bir dahaki videoda.